هدي موجو فيك أحبابي، يا بحري هدي موجو فيك أحبابي. نعم. هجرني وليفي، هجرني وليفي ومن الهجران مليت، وديان الحزن من دموع العين مليت. والله عطيت الروح وأنا على الجسم مليت، ما بدي الروح من بعد الحبايب. عمي عمي والعمي واليا عمي، صوت الحلو يجنني عمي. عمي عمي والعمي واليا عمي، صوت الحلو يجنني عمي. والله لا روح معاهم وليا عمي، وإن قالوا وإن ما قالوا عليانا. والله لا روح معاهم وليا عمي، وإن قالوا وإن ما قالوا عليانا. لا خذ وحدي من بنات وليا عمي، لو فقاسوا وطاروا عليانا. لا خذ وحدي من بنات وليا عمي، لو فقاسوا وطاروا عليانا. عمي عمي
يا عمي يا عمي،
عمي عمي هو العمي هو يا عمي، صوت الحلو يجنني عليانا. يا القاعدة بصدر البيت وليا عمي، خوفي من العين تصيبك عليانا. يا القاعدة بصدر البيت وليا عمي، خوفي من العين تصيبك عليانا.
عمي عمي يا عمي يا عمي، صوت الحلو جنني يا عمي. عمي عمي يا عمي يا عمي، صوت الحلو جنني يا عمي.
بدعي لرب السما وليا عمي، وتجعلني من نصيبك عليانا. بدعي لرب السما وليا عمي، تجعلني من نصيبك عليانا.
عمي عمي يا عمي يا عمي، صوت الحلو جنني يا عمي، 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 يا عمي، يا عمي، صوت الحلو جنني يا عمي.
عمي، عمي، هو العمي، هو يا عمي، صوت الحلو جنني عليانا. عمي، عمي، والعمي، ويا عمي، صوت الحلو جنني عليانا. بارك الله فيكم. Türkçeden bir bölüm alalım. Okuyacağımız eserlerin sözü ve müziği bana ait, acizane olarak sizlere takdim ediyorum. Mahzuni'ye selam gönderem dedim. Mahzuni'ye selam gönderem dedim. Ne bulut taşıdı, ne yel götürdüm. Gönül dünyasına yükleyim dedim. Ne dağlar taşıdı, ne yol götürdüm. Ali ölmez, her an diri, temiz yüreklerde yeri. Ali ölmez, her an diri, temiz yüreklerde yeri. Hacı Bektaş Veli Piri, düstur aldım gidiyorum. Hacı Bektaş Veli Piri, düstur aldım gidiyorum. Gidiyorum, gidiyorum, ben Ali'ye gidiyorum. Hacı Bektaş Veli'ye, Pir Sultan'a gidiyorum. Gönüllerdeki Kabe'ye, Ehli Beyt'e gidiyorum.
Muhammed'i Mustafa'ya, alem dizilmiş vefaya. Muhammed'i Mustafa'ya, alem dizilmiş vefaya. Haydar-ı Kerrar Hüda'ya niyaz kıldım gidiyorum. Haydar-ı Kerrar Hüda'ya niyaz kıldım gidiyorum. İçtiğim mey selsebilden, feyiz almışım Habil'den. İçtiğim mey selsebilden, feyiz almışım Habil'den. İlham alana Kabil'den lanet saldım gidiyorum. İlham alana Kabil'den lanet saldım gidiyorum. Türabiyem haktır aşım, Hüseyin'e aktı yaşım. Türabiyem haktır aşım, Hüseyin'e aktı yaşım. Ehli beyte doğru koşum, kurban oldum gidiyorum. Ehli beyte doğru koşum, kurban oldum gidiyorum. Kurşunlar türkü söyler, yıldızlar kaynaşırdı. Damla damla düşer kanım, kayalar kaynaşırdı. Anıtımı dik anne, köyümün meydanına. Biri gelip soracak, yüreğine vuracak. Çırpınacak, duracak, adını sorma anne. O benim sevdalımdı, tutunacak dalımdı, kolumdu, kanadımdı, adını sorma anne. Bir semah yapabilen arkadaşlarım katılabilir. Bir semah türkü. Alkışta tutabilirsiniz.
Evrende tecelli olmadan devran, evrende tecelli olmadan devran, Muhammed nur idi canlar, Ali nur idi. Muhammed nur idi canlar, Ali nur idi.
De canlar de, de canlar de, de hu dey de, hu dey de, canlar de. De hu dey de, hu dey de, canlar de.
Fadime anadan doğmadan önce, Fadime anadan doğmadan önce, Hüseyin var idi canlar, Hasan var idi. Hüseyin var idi canlar, Hasan var idi.
De canlar de, de canlar de, de hu dey de, hu dey de, canlar de. De hu dey de, hu dey de, canlar de.
Bizim düsturumuz 12 imam, bizim düsturumuz 12 imam. Olmazsa dünyada canlar cennet olur. Olmazsa dünyada canlar cennet olur.
De canlar de, de canlar de, de hu dey de, hu dey de, canlar de. De hu dey de, hu dey de, canlar de.
Aşıklar ceminde Turabi kuldur. Aşıklar ceminde Turabi kuldur. Gelen pirlerime canlar pirim yol idim. Gelen pirlerime canlar pirim yol idim.
De canlar de, de canlar de, de hu dey de, hu dey de, canlar de. De hu dey de, hu dey de, canlar de.
Gökte uçan tayyare selam söyle o yâre. Gökte uçan tayyare selam söyle o yâre. Ben kendime yar buldum diyor, bulsun kendine çare. Aman diloy diloy can, yandım diloy diloy can, öldüm dilo dilo can, yar gelsin. Aman diloy diloy can, yandım dilo dilo can, öldüm dilo dilo can, yar gelsin. Dut yedim tuttu beni dilo, sevdan kuruttu beni. Dut yedim tuttu beni dilo, sevdan kuruttu beni. Bu ne zalim yarmış dilo, gitti unuttu beni. Bu ne zalim yarmış
Gitti unuttu beni.
Aman dilo dilo can, yandım dilo dilo can, öldüm dilo dilo can, yar gelsin. Aman dilo dilo can, öldüm dilo dilo can, yandım dilo dilo can, yar gelsin. İnce giyerem ince dilo, pembe yakışır gence. İnce giyerem ince dilo, pembe yakışır gence. Dünya malı neylerem dilo, sevdiğim gelmeyince. Dünya malı neylerem dilo, sevdiğim gelmeyince. Aman dilo dilo can, yandım dilo dilo can, öldüm dilo Dilo can yar gelsin. Aman dilo dilo can, öldüm dilo dilo can, verdim dilo dilo can yar gelsin. Aman dilo dilo can, yandım dilo
dilo can, yar gelsin, yar gelsin.
Saygıdeğer misafirlerimiz, normalde programımız böyle bitiyor, sizi fazla sıkmamak için. Ama son aşamada çok değerli sizlerle beraber tabii ki hocamı, Mehmet Karasu hocamı tanıyorsunuz. Antakya Yazarlar Sendikası temsilcisi. Arkadaşlarımla beraber gelmişler, şeref verdiler, hoş geldiler. Onlar adına sizlere benden selamlar olsun. Hoş geldiniz. Onların hatırı için bir parça okuyalım, izin verirseniz. أهلا وسهلا شرفونا أحبابنا، أهلا وسهلا شرفونا أحبابنا، أهلا وسهلا شرفونا أحبابنا. والله أنا اللي جيت من أنطاكيا وحطيت في السويديات في دار العز والأمان حطيت. والله حبكم، حبكم بالقلب والعين حطيت، لأجعلكم تاج من فضة وذهب. أنتم لنا ونحنا لكم يا أحبابنا، أنتم لنا ونحنا لكم يا أحبابنا.
فينا. ميت السلامة بكل شي زار وشرف المحل. Belediye başkanıma, yardımcılarına, buraya gelen her değerli insana, ekip arkadaşlarıma, Samandağ halkı adına, Türk Alevi halkı adına saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Var olun, sağ olun.
Evet, müzik dinletisi şimdilik bitti. Ama sıradaki oyunumuzdan sonra müzik dinletisi devam edecek. Sıradaki oyunumuzun adı Gelin Kaynana oyunu. Bu oyunda...
Cadı.
<laughs> Evet, kaynana da gelin de içeride. Bu oyunda ben diğer mikrofonu mu alayım arkadaşlar? Ha. Bu oyunda bir kaynana var ki evlere şenlik. Bir damat var ki yani şu anda bekar kendisi ama bundan sonra ona kimse kız vermeyecek diye düşünüyorum. Bu hareketlerinden sonra. Bir gelin var ki hepiniz çok üzüleceksiniz o gelinin haline. Oyunumuzun sonunda da benim küçük bir repliğim olacak. İyi seyirler diliyoruz.
ولك مهتاب.
Efendim?
تعي لهون. شو هالملتان هيك؟
Nesi var, daha sabah ütüledim.
Ne? انت ما تجاوبينا؟ ما بدك هلا هون؟ ها؟ طيب ها؟ ياخذ براسك. هذه هالملتان. شو قلت لك؟
قال قلب المرة جلد جحش. دق دق عم يعلم فيها. آخ لك. قال ne? قال sevdim aldım. على العلي عين. آخ لك. شو بيتك؟ ما بعرف كيف. شو بيتك؟ ولك مهتاب، لسه ما خلص. جيبي تشوف. شو هالحالة böyle? Yoksa ben seni dövdüm. Hadi انت. Ben arkadaşları arayayım. Tamam? Ha. Kabul unutmadan. إذا duyarsam, طلعتي لبرا، ها. Tamam?
Yeter artık, yeter! Uğruna evi terk ettiğim adam bu olamaz. Annemle babam demişti. Bu adam seni mutlu etmez demişti. Keşke onları dinleseydim. Keşke şimdi gelip beni buradan alsalar. Hoş geldin.
Canım ya.
Buyur geç.
Bu ne hal böyle?
Bir şey yok.
Ne demek bir şey yok ya? Bu adam kendini dağda mı sanıyor? Bak git şikayet et. Sen etmezsen ben edeceğim.
Ettim. Ee? Daha çok dayak yedim.
Peki annene babana niye söylemiyorsun?
Sanki durumu bilmiyorsun da konuşuyorsun.
Ama sen de şunu bil, onlar senin annenle baban.
Ah, onlar beni silmişler.
Bence yanılıyorsun.
Aman boş ver. Alıştım artık.
Ne demek alıştım ya? Acıya dayağa alıştım demek ne demek oluyor?
Şu demek oluyor. Mazlum insan ilk tokadı hisseder, ondan sonra da tüm hisleri ölür.
Ben ne yapacağımı biliyorum.
Ne yapacaksın?
Zamanı gelince görürsün.
Ben nerede hata yaptım biliyor musun?
Nerede?
Annemle babamı dinlememekle.
Bir de onlara bu olanları söylememekle, değil mi?
Biliyorsun biz sevgiliyken Leyla ile Mecnun'dan daha büyüktü aşkımız.
Biliyorum.
Bazen ne düşünüyorum biliyor musun?
Ne?
İntihar etmeyi.
Saçmalama! Tam tersine yaşayacaksın. Ve yaşamalısın ki o da bunu görünce kahrolacak. Ve hep güleceksin.
İnan bana artık dayanamıyorum.
Peki sen şikayet edince ona bir şey yapmadılar mı?
Ona bir şey yapmadılar. Ama o bana gerekeni fazlasıyla yaptı. Yani o büyük aşktan mutluluk beklerken düştüğüm duruma bak. <laughs>
Canım ya. Tamam. Peki kaynanana niye söylemiyorsun?
Söyledim.
Ee?
O da onunla konuştu ama faydasız.
Canım ya. Kıyamam sana.
Hiçbir suçum yokken, durup dururken hep, hep dayak yedim.
<laughs> Canım, tamam, tamam. İşte.
Acaba Hasan mı geldi?
Bilmem ki.
Hoş geldin anne.
Hoş bulduk. شو هالحالة يا؟ الله يبعث له ضرب، مش من ضربك؟
Geç anne.
مرحبا بتا.
Merhaba.
كيفك يا بتا؟
Sağ olun.
كيف أمك وأبوك؟
İyiler valla. Soranlara selamları var. Siz nasılsınız?
الحمد لله، شغل صرت 15 سنة. يا من والله اشتاقت لها العمر ماما.
Allah afiyet versin. Peki, oğlunuzun bu yaptıkları doğru mu sizce?
يا شحارة يا بتا، nasıl doğru olur?
Madem doğru değil, niye bir şey yapmıyorsunuz? Niye oğlunuza söylemiyorsunuz?
هلا أنا ما قلت له؟ ترى لساني شعر قد ما قلت له. ما هيك بتا؟ حتى أنا قلت له روح اشتكي له، ما هيك بتا؟
Evet anne.
Ben dedim demekle olmuyor. O sizin oğlunuz ve çok şey yapabilirsiniz.
يمكن حقك. أنا هلق بس تجا لهون بعلمك. هلق لو أخته بهالطريق تقشع بيستقل تقتل ولد العالم لأخته. شو بدي سوي؟ ما اجى من إيدي شي. هلق تيجي بعلمك، يا بيصير زلمة مثل زلمة، يا بينقلع وبيروح من هون.
Umarım dediklerinizi yaparsınız.
أنا هاي مهتاب بنتي أمانة عندك. ما هيك بتا؟
Evet anne.
Neyse, ben artık kalkayım.
اقعدي بتا.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
مع السلامة.
Seni geçireyim.
Görüşürüz. Tamam. Tamam.
Hoşça kal.
Merak etme sen. Ben ne yapacağımı biliyorum.